Ha kızım, deli kız. Sen içeri girmeyeceksin mi? He? Gece. İçeri girmeyeceğiz mi kızım? Ağzını yüzünü pisletmiş hep. Ağzını yüzünü pisletmiş hep. Salyalar kulaklarda akıyor salyalar. Ha kızım. Ha kızım. Gel dişlerini göstererek millete. Enik enik. Ha kızım. Ama seni merak ediyorlar. Seni merak ediyorlar. Sen büyüdün mü diye. Deli kız büyüdü abi. Gel. Kızım büyümüş. Kızım ha. Maşallah var arkadaşlar. Gece gayet. Ben beğeniyorum geceyi ya. Salınmalı mükemmel. Boyu da iyi yaşına göre. Gece 11 aylık olacak işte, daha yeni. Olmadı bile. Hatta ne? Ya işte Kasım 26 doğum günü. Siz öyle hesaplayın. Kim o? Kim o kızım o? Gel deli kız gel. Yani böyle bir dev. Kafa düzlüğü çok güzel. Vücudu çok güzel. Salı güzel. Maşallah diyorum kızım. Gece o. Kız. Kuyruğu hep 9. Tabi simit yaptı da oluyor da. Ama genelde hep böyle geziyor. Sivas'a gelmiyor. Rozova'ya gidiyor. Belki kızanı da yaklaşabilir, bilmiyorum. Bir kızan geçirdi herhalde ya. 8 aylıktı, 7 aylık idi. Ama fazla bir şey anlamadık. Gece gel. Gel kızım gel. Gel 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 ay güzel kızım, ay ay yüzlü. Aferin kızıma. Burayı kaşıyak mı? Burayı kaşıdık mı? Gece bacağını kaşıyor bak. Bakın arkadaşlar bak. Göğsünü kaşıdım mı gecenin kendinden geçiyor. Benim güzel kızım o. Şöyle göstereyim de gecenin döşü möşü de yerinde. Boyu da yerinde. Erkek bozan bir dişi olacak. Aferin kızıma. O güzel kızım maşallah. Neyse arkadaşlar. Bu da gece yarısı bir. Şöyle gel kızım gel. Ya şöyle dur da bir. Şöyle dur da bir seni çekek ya. Utangaç. Neyse arkadaşlar. Kısa bir video olsun. Beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.